Merhaba, ben Cem. Okulumuz Sainte Pulchérie'nin yüz yetmişinci yılı için Cacharel ile Tamer Yılmaz'ın objektifinin karşısındayız. Normalde herhangi bir okulda bir son gün vardır muhtemelen ama Sainte Pulchérie pek onlar gibi olmuyor. Yani o gün geldiğinde evet o gün son günün, o gün okulu bitiriyorsun, çıkıyorsun. Muhtemelen işte nerede bir üniversiteye gitmek istiyorsan oradaki bir üniversiteye gidiyorsun ve okulla bağının kesildiğini düşünüyorsun. Ama sonra dönüp biraz geçmişe baktığındaki şu anki durum gibi mesela mezuniyetinin üzerinden dört beş yıl belki yedi sekiz yıl geçmesine rağmen sadece bir hocanın seni aramasıyla ya da birisinin senden böyle bir şey istemesiyle bir anda bir kameranın karşısına geçip bir şeyler yapmaya ve okuluna borç, borç ödemek de değil ama okuluna böyle güzel bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. O yüzden herhangi başka bir okula, bir okulun son günü gibi bakılabilir ama biraz klişe de olsa Sainte Pulchérie gerçekten biraz daha böyle bir yolculuk gibi bir şey. Bir kere onun içine girip işte orada yaşamayı, orada bir şeyler öğrenmeyi başardıktan sonrasında orayla pek istesen de bağını kopartamıyorsun ve hayatının hep bir köşesinde lise hayatın önemli bir yer olarak kalıyor.